Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ehl-i sünneti vel cemaati la yeczimune. Ehl-i sünnet vel cemaat kesin kanaat belirtmez. Li ahadin min ehlil kıbleti. Ehl-i kıbleden herhangi bir kimse için kesinlikle bir cennetin bu cennetliktir diye bir kanaat ortaya koymaz. Ve la narin, ne de cehennemliktir diye. Kainen men kâne, kim olursa olsun kesin bir kanaat koyulamaz. İlla men, ancak men o kimseler hariç ki cezeme lehu Allahu Teala ve Rasuluhu. Cezeme lehu, yakinen onun cennetlik veya cehennemlik olduğuna ortaya koyan, bu yönde kanaat bildiren Allah ve Resulü hariç bizerike, bu hususa dair bunu istisna ederek biz diyoruz ki ehli sünnet vel cemaat ehli kıbleden herhangi bir kimse için bu kesin cennetlik, falanca kesin cehennemlik diyemez, demez. Velakin yukilûne emrahum ilallahi teala. Peki onların durumu neye kalmıştır? Velakin ehli sünnet yukilûne, havale eder. Emrahum, onların işini ve durumunu ilallahi teala, Allah'a havale eder. Ve yercûne, ve ümit beslerler lil muhsini, tabii ki iyi insanlar için, güzel Müslümanlar için es-sevabe, sevap ve hayırlar. Ve yehâfûne, korkarlar alel musii minel aykabi, kötülük yapanlar için de neyden korkarlar? Cezaya uğramasından korkarlar. Burada dipnotta der ki وَلِهَذَا, işte bundan dolayı la yuhkemu ala ahadin kutile ev mate bi ennehu şehidun. وَلِهَذَا, işte bundan dolayı la yuhkemu ala ahadin, kimse hakkında bir peşin hüküm verilemez. Kutile, öldürülmüş bir kimse düşünün, ev mate, ya da ölmüş bir kimse hakkında bi ennehu şehidun, onun şehit olduğu kesinlikle buna hüküm verilemez. Li enne enniyete, çünkü niyetler var ya, meradduha, niyetlerin reddedilip havale edileceği, niyetlerin gerçek hakikatinin müracaat edileceği yer ilallahi Teala, Allah Teala'dır ondan. Ve sahihu en yukale, doğru olansa şöyle söylemektir. Nes'elullaha lehu şehadete. Allah için ona şehitlik vermesini isteriz Allah'tan. Nahsabuhu şehiden. İnşallah, eğer Allah dilerse biz onu şehitlerden sayıyor, öyle hesap ediyoruz. Ve la nuzekki alallahi. Allah'a karşı temize çıkarmıyoruz ahaden, hiçbir kimseyi. Bisigati duai, böyle dua kalıplarıyla söyler. Ve leysa bisigatil cezmi, kesin e, kanaat bildiren sigalarla falanca şehittir denmez. Liyennel cezme, çünkü bir konu hakkında özellikle kulların akıbeti noktasında liyennel cezme, kesin bir kanaat ortaya koymak kavlun alallahi teala bila ilmin, Allah Teala hakkında ilimsizce konuşmak anlamına gelir.
Velize işte bundan dolayı fehum ehli sünnet vel cemaat yeşhedûne likulli men şehide lehun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Fehum ehli sünnet de yeşhedûn şahitlikte bulunur. Likulli her bir kimse ki men o kimseler şehide lehu ona şahitlik etmiştir en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bil cenneti. Resulullah'ın kendisi hakkında falanca cennetliktir dediği, evinnar ya da ateş ashabıdır, cehennemliktir dediği kimseler hakkında aynen peygamberin buyurduğuna şahitlik ederler. Vahum yeşhedûne onlar ehl-i sünnet vel cemaat olarak bu asla binaen yeşhedûne tanıklık ederler. Lil aşaratil mübeşşereti bil cenneti. Cennetle müjdelenen on kimse hakkında onların cennetlik olduğuna da şahitlik ederler. Kema şehide lehumun nebiyyü. Tıpkı Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin onlar hakkındaki şahitliği gibi. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zira aleyhisselam şöyle buyurdu. Ebu Bekir'in fil cenneti. Ebu Bekir cennettedir. Ve Umaru fil cenneti. Ömer de cennettedir. Ve Uthmanu fil cenneti. Osman da cennettedir. Ve Aliyyun fil cenneti. Ali de cennettedir. Ve Talhatu fil cenne ve Zübeyru fil cenneti ve Abdurrahman ibn Avfin fil cenneti ve Sa'd ibn Ebi Vakkas fil cenneti ve Sa'id ibn Zeyd fil cenne ve Ebu Ubeyde ibnül Cerrahi fil cenneti diyerek aleyhisselam burada başta dört halife olmak üzere geri kalan cennetle müjdelenmiş sahabeleri zikreder. İşte aleyhisselamın bu ikrarından ve kesin kanaat bildiren hüccet olan kavlinden dolayı ehl-i sünnet vel cemaat de bu zatların inşallah cennetlik olduğuna ne yapar? Kesin kanaat getirirler. وَقَدْ ثَبَتَ لِكَثِيرٍ مِنَ الصَّحَابَةِ radıyallahu anhum. Sadece bunlarla e, yetinmeyerek tabii ki şunu söyleyebiliriz. وَقَدْ ثَبَتَ sabit olmuştur şüphesiz لِكَثِيرٍ مِنَ الصَّحَابَةِ pek çok sahabe için de radıyallahu anhum, Allah onlardan razı olsun. Eşşehadetu bil cenneti cennetle e, cennetlik olduklarına e, hususunda şahitlik edilen bir takım naslar da mevcuttur. Yani sadece bu on kişi aşere-i mübeşşere bil cenne değildir. Sadece cennetle müjdelenenler bunlar değil. Bunların dışında da var. Ke Ukâşet ibni Mihsan, Ukaşe bin Mihsan gibi ve Abdullah İbni Selam gibi ve Ali Yasir, Yasir ailesi gibi değil mi? Şüphesiz sizin vaadiniz varacağınız yer cennettir buyurdu aleyhisselam. Onların cennetlik olduğuna şahitlik etti. Ve Bilal İbni Rabah, Cafer İbni Ebi Talib ve Amr İbni Thabit, Zeyd İbni Harithe Abdullah İbni Ravaha ve Esma binti Ebi Bekir, Fatıma binti Esed, Ummi Imara ve Ummi Eymen ve Fatıma ibneti Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'te binti Huveylid, Hatice annemiz ve Ayşe'te ve Safiye'te ve Hafsate ve cemi'i zevcatihi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın bütün zevceleri ve gayruhum kethir ve bunların dışında pek çok kimse ki radıyallahu anhum ecmain, Allah onlardan razı olsun, gelen naslara binaen bunların da cennetlik olduğu söylenir. Ve emma men caet en-nususu bi ennehum ve emma men, ama şu kimselere gelince onlar ki caetin nusus, naslar geldi, bi ennehum onların min ehlin nari cehennemlik olduğuna dair hakkında naslar gelene, varid olanlara gelince feyeşhedûne lehum bizâlike ehl-i sünnet vel cemaat, onlar için de haklarında gelen bu bilgiyle ne yaparlar? Onlar da şahitlikte bulunurlar. Minhum Ebu Leheb, Abdüluzza, mesela Ebu Leheb Abdüluzza bin Abdülmuttalib bunlardan biri. Ve emraatuhu Ummu Cemil ve onun eşi olan Ümmü Cemil. Erva binti Harp ve, ve Ebu Cehil ve Umeyye ibn Halef ve Umeyye ibn Halef, Ümeyye bin Halef ve Übey ibn Halef, yine Übey bin Halef ve Abdullah ibn Übey ibn Selül, münafıkların başı ve gayruhum ve daha başka mimmen o kimselerden ki sebete fi hakkihim, haklarında sabit olan zâlike, bu durumun sabit olduğu diğerleri hakkında da ehl-i sünnet bu yönde şahitliğini de ne yapar? Geri bırakmaz. Aynı şekilde cennetlikler hakkında şahitlikte bulunduğu gibi nasa binaen yine naslara ve rivayetlere binaen ne yaparlar? Şer'i delile binaen cehennemlikler hakkında da o şekilde tanıklıkta bulunurlar. Ve ehl-i sünneti vel cemaati ya'takidûne bi ennel cennete, ehl-i sünnet vel cemaat ya'takidûn inanır ki bi ennel cennete cennet la tecibu li ahadin, hiç kimse için vacip olmaz kâinen men kâne, kim olursa olsun. Ve in kâne ameluhu salihan ve hasenen, eğer ameli salih ve hasen ise, İlla yani bir kimse salih amel, güzel amel işlese bile o ameliyle cenneti kesinlikle kazandı ve cennet ona vaciptir diye bir itikada bürünmez. İlla ancak en yetegammedehullahu teala, en yetegammedehullahu Allah'ın üzerine yağdırması, daha çok boğması, hayra, bereketine, rahmetine boğması anlamında. İlla ancak en yetegammedehullahu teala, Allah Teala kuşatırsa bi fadlihi, fazlıyla ve mennihi, ihsanıyla ve keremihi, kerem ve cömertliğiyle onu kuşatırsa bu ayrı.
Zaten yani kişinin cennetli ancak böyle vacip olur. Allah onu rahmetiyle kuşatırsa. Feyedhuluha, böylece cennete girer bi rahmetihi ve bi ihsanihi. Allah'ın rahmeti ve iyiliği ihsanıyla girer Azze ve Celle'nin. Kâlallahu Tebareke ve Teala, zira Allah Azze ve Celle şöyle buyurmakta. Euzubillahimineşşeytanirracim. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَلَوْلَا olmasaydı fadlullahi aleykum, Allah'ın fazlı üzerinizde olmasaydı ve rahmetu, Allah'ın rahmeti olmasaydı üzerinizde ma zeka minkum, sizden kimse arınamazdı. Min ahadin, hiçbir kimse arınamazdı ebeden ebediyen. Velakinnallâhe, ancak Allah Teala yüzekki, arındırır men yeşâ'u, dilediğini Allah arındırır. Vallahu semi'un alim. Allah işiten ve bilendir, semi' ve alimdir. Demek ki Allah'ın fazlı ve rahmeti olmasa kimse kendi nefsini temize çıkaramaz, temizleyemez. Cennet vaciptir denilecek bir dereceye hakkında kanaate varılamaz. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki مَا min ahadin, hiç kimse yoktur ki yudhiluhu, onu dahil ediyor, ameluhu, ameli dahil ediyordur el cennete. Cennete onu ameli girdiriyordur diyeceğimiz kimse yoktur buyurmakta. Fakile, bunun üzerine denildi ki وَلَا ente, sen de mi ey Allah'ın Resulü? Seni de mi amelin cennete koymaz? Ya Resulallah dedi. Kâle aleyhisselam وَلَا ene. Evet, beni de sadece amellerim cennete koymaz. İlla ancak en yetegammedeni Rabbi bi rahmetin. Rabbim beni bir rahmet ile kuşatmadıkça, rahmetini üzerime yağdırmadıkça ben bile giremem buyurmuş aleyhisselam. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, ehli sünnet vel cemaat la yucibunel azabe, azabı da vacip görmez. Falanca kesin yanacak şeklinde. Falanca kesin cehenneme girecek şeklinde. Likulli men, her bir kimse için ki teveccehe ileyhil vaidu, kendisine vaidin tevcih edildiği, yani tehdide, daha önce okuduk ya vaad ve vaid naslarını değil mi? Vaid neydi? Tehdit içerikli naslardı demiştik. La yucibunel azabe, azabı vacip görmezler. Likulli, her bir kimse ki men, o kimse teveccehe ileyhi, ona yöneltilmiş el vaidu, tehdidin kendisine yöneltildiği minel müslimine, Müslümanlardan hiçbir kimseyi a falanca kesin azap edilecek demez. Mesela azabı gerektiren bir amel vardır. Kim şöyle şöyle yaparsa Allah'ın azabına maruz kalır diye. Onu işleyen bir Müslümanı gördüğümüz zaman Allah Teala seni yakacak, seni cehenneme koyacak kesinlikle geri dönüşü olmaksızın diye böyle bir iddiada bulunmaz. Bunu vacip görmez.
Fi gayri ma yaktadi el kufra. Küfrü gerektiren işlerin dışındakiler için. Tabii ki küfür ve şirk amelleriyle tamamen cehennemlik olunursa o ayrı. Fi gayri, gayrısında, neyin gayrısında? Ma o şeyin ki o şey yaktadil kufra, küfrü gerektiren bir şeyler var ya, o işte değil. Onun dışındaki işlerde bir Müslüman hakkında kesin bu azap görecek denilmez. Ev ya da men o kimse ki lem yestahille zenbehu. Ha, günahını helal da görmeyen kimse. Çünkü günahını helal görse o kimse de İslam dininden çıkmış olacak. İşte böyle kimseler hakkında kesin azaplık olduğu söylenmez. Fakat yagfirullahu teala lehu. Belki Allah ona mağfiret edecek. Bima faalehu min taatin. İşlemiş olduğu itaat amellerinden dolayı belki Allah onu bağışlayacak. Ev şefaatin, ya da şefaat edicilerin şefaati sebebiyle bağışlayacak. Ev tövbetin, ya da o amelinden tövbe edecek. Allah tövbesini kabul edecek. Ev bi masaibe, ya da işlediği o günahın dünyada cezasını başına gelen musibetlerle ödeyecek. Kefaret olacak. Ve emradin mukefferatin, aynı şekilde ya da kefaret olucu olarak bir takım hastalıklarla, musibetlerle karşılaşacak. O yüzden bir Müslüman hakkında doğrudan böyle ibareler kullanılmaz. Çünkü Allah'ın onu günahını affetmesine sebep olacak pek çok husus var dünyada ve ahirette. Allahu Teala, Rabbimiz şöyle buyurdu. Kul ya ibadiyellezine Kul ya ibadiyellezine, ey kullarım, ellezine, nasıl kullarım? Esrafu, aşırı giden, alenfusihim, nefislerine karşı aşırı giden, nefislerine kötülük eden kullarım. La taqnatu min rahmetillahi, Allah'ın rahmetinden ümitsiz, ümitsiz olmayın. La taqnatu, ümit kesmek demek. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Şüphesiz Allah bütün günahları mağfiret eder, bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Odur gafur ve rahim olan buyurmakta. Dolayısıyla ümit kesmeyeceğimiz pek çok husus var. En büyüğü Allah'ın rahmeti. Ve kâle Teala وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ. Dilediğini ne yapar? Bağışlar. Ve yuazzibu men yeşâ. Dilediğini azap eder. Vallahu gafurur rahim. Allah gafur ve rahimdir. Ve kâle Teala ve inni legaffarun limen tâbe. Ve inni, şüphesiz ben legaffarun. Mübalağa sigasıyla değil mi? Mübalağalı ismi fail. Çokça mağfiret edenim limen tâbe, tövbe edene. Ve âmene, ve iman edip ve amile, ve amile salihan, salih amel işleyenlere. Thümme ihtede, sonra da doğru yolu bulanlara ben gaffarım buyuruyor Rabbimiz. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem beynema raculun yemşi bi tariqin.
Bir adam beynema iken, raculun bir adam neyken, yemşi yürürken bir tarikin bir yolda, vecede gusne şevkin ale tarik, vecede yolda bulur, gusne şevkin dikenli bir dal bulur. Dikenli bir ağaç dalı bulur. Ale tariki yol üzerinde. Feahharahu onu yoldan kaldırır. Yoldan tehir eder. Yol ile bir araya getirmez. Yani yoldan çeker. Feşekerallahu lehu. Böylece Allah ona şükreder. Yani amelinin karşılığını verir de fegafara lehu. Böylece ona mağfiret eder. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.